Değerli hayırseverlerimiz, kıymetli kardeşlerim, Türkiye'de gıda ve giyim yardımlarımızı yapmaya devam ediyoruz. Elazığ ve Malatya'yı bitirdik. Oradaki kardeşlerimizin sevincine sizler de ortak oldunuz. Oradaki çocukların sevincine sizler de ortak oldunuz. Şu anda Elazığ'dan çıkıp Bingöl'e doğru gidiyoruz. Bingöl'de yine giyim ve gıda yardımlarımızı yapacağız. Bu kardeşlerimizin sevincine, bu kardeşlerimizin mutluluğuna hep birlikte ortak olacağız ve bu kardeşlerimize yardımlarımızı yapmaya devam edeceğiz. Şu anda Bingöl'deyiz. Gıda yardımlarımızı dağıtmak için depomuza geldik ve burada paketleyip buradaki kardeşlerimize hepsine isim isim telefon ve isimlerini alarak kendilerine teslim etmiş olacağız.
Tamam.
Genişle doldurun.
Salsın mı? Salsın mı?
Yok yok. Tamam. Üç tane alsın. Taksine gelmiş şey.
Hadi canım aşağıda bir daha dolduralım. Çuval aldı. Sizin. Bu tarafa aldı.
Tamam, o tarafa bırak.
Genç biraz yardım eder misin? Yardımcı olun.
Tamam hocam.
Bu da biraz ağır.
Yeraltı çarşısına gidiyoruz. Sıkıntı yok.
Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Değerli hayırseverlerimiz, 2024-2025 eğitim öğretim yılı başlamasına kısa bir dönem kaldı. Biz de Help Yetim olarak Türkiye'nin farklı illerinde gıda ve giyim yardımlarımızı yaparken bu mağazamıza da hediye çeklerimizi bırakıyoruz ve tespit etmiş olduğumuz ailelerimize hediye çekli vermiş olduğumuz ailelerimiz gelip buradan kendileri ister çocuklarına kıyafet, ister okul kıyafeti, ihtiyaçları neyse bu çek karşılığında gelip burada ihtiyaçlarını almış olacaklar.
Neden bu şekilde yaptık? Bazı kardeşlerimiz küçük, yaşları küçük, bazılarının büyük. Aile kendisi buraya geliyor, kendisi beğeniyor, giydiriyor ve onun boyuna, yaşına göre kendileri kıyafetlerini alıyorlar. Kimisine okul kıyafeti lazım, kimisine iç çamaşır lazım, kimisine bir pantolon lazım, kimisine bir gömlek, bir pantolon veya anne ve babanın kendisine bir kıyafet lazım. Sadece giyim çeki olarak buradaki ailelerimize giyim çeklerini tek tek tespit etmiş olduğumuz yetim ve mağdur ailelerimize teslim etmiş olduk. Bu konuda desteklerinizi ve yardımlarınızı bekliyoruz. Help Yetim İnsani Yardım Organizasyonu olarak Türkiye'nin farklı illerinde yardım çalışmalarımız devam edecek. Desteklerinizi bekliyoruz. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.